Of, gene uyandık. Tabi gireceğimiz tek uygulama. Direkt arkadaşlarla buluşalım ya. Bayağıdır da oynamıyoruz bir şey. Hadi bakalım. Ya bu Roblox ne zaman açılacak ya? Vallahi sıkıldım artık. Ee, neden açılmıyor bu? Oğlum ne oluyor? Twitter'da gördüğüm haber gerçek miydi yoksa ya? Bununla mı kapattınız? Ya sizin ben ta... Ve sonra da arkadaşım yazdı. Evet, uygulamamızın ismi Revolt. Zaten Opera'ya da yazdığımda, yani işte herhangi bir tarayıcıdan yazdığımda da en üstte çıkıyor. Revolt Chat adlı siteden buradan Revolt Find Your Community sitesine giriyorsun. Buradan da istersen Microsoft Store, istersen Open Web App diyor. Ben direkt siteden giriş yapıyorum. Yani normal olarak e-posta ve şifrenizi giriyorsunuz. Tabi hesabınız varsa, yoksa zaten buradan yeni bir hesap oluştur var. Doğrulamaları yaptıktan sonra Gmail adresinize böyle bir şey gelecek. Ona tıkladıktan sonra zaten giriş yap diyebilirsiniz. Buraya istediğiniz bir kullanıcı adını yazın. Ondan sonra devam edin. Ve evet, kullanıcı adınızı yazdıktan sonra zaten sizi buraya atacak. Ee, ayarlara bir girelim. Yani gerçekten Discord'dan çok da bir fark olduğunu göremiyorum ben. Yani gerçekten çok bir fark yok. Hatta işte profilinizi falan özel, yani bunları çok iyi bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Daha detaylı şeyler var. Ben gayet beğendim. Şu anda Rusya ve Türkiye sunucuları için aktif. Arkadaşıma da buradan teşekkür ederim. Yani gerçekten Discord'dan daha da bir akıcı bir deneyimi var. Buradan grup oluşturabiliyorsunuz. Yine arkadaşlarınıza buradan ekleyebiliyorsunuz. Hemen zaten şurada ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında test etme sunucusu var bir tane. Davet kabul edelim. Revolt adlı. Bağış yapmak isterseniz de bu arada e, Revolt'a bağış yap kısmı da var. Reklam değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Cidden ben şahsen beğendim. Şöyle odaları gezebiliyoruz. Hatta bakın insanlar burada yazışıyor. Gördüğünüz gibi de ben de yazdım. Yani gerçekten basit. Burada çevrim içi falan hepsi gözüküyor. Ben şahsen çok beğendim. Umarım daha da büyür. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İleride Discord açılmazsa burada da bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. O zaman görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.